Süreyya, seni bulabilmek için kaç nihan perdelerinin rüzgarında savrulmalıyım? Bir dilberin efsunlu bakışında kaç nazar yanmalıyım? Arafta, kıyamda hazır beklerim. Ha düştü, ha düşeceğim harabat tekkesinin eşiğinden. Destursuz kurşuni bulutlar koyu laciverte teslim olunca yüreğimin telaşları bırakıyor sükûnete yerini. Yırtarcasına maskeli tebessüm perdelerini. Dünyaya misafir kalbimin bütün kederini emanet ederim ağaracak günün yamacına. Hep sözleştiğimiz gibi hüzün kavlini hiç bozmadı. Her gecenin koynunda senden hiç kopmadı. Bir sorgudayım içimin deruni mahzeninde. Mecaz değil, kurban hazır aşıklar divanında. Ferman buyur hafi halinle, aşikar ol gönlümün aynasına. Ben kimin şairiyim Süreyya?